Lay la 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 lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay <.ancial> <Sessizlik> <Sessizlik>

Lay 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 lay, lay, lay. Tokat suratım birden soldu Söylesene bak o tokat sana koydu mu Bavulunu alıp hemen birden kayboldu Karolina sonunda böyle göt oldu Lay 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 lay. O kadar dayak yedim nasıl dayandın ki Herkese gider diyordun halinden belli Herkese bak o dayaktan çok etkilendi Bu mete yüzünden herkes seri ve girdi la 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 de iyilik yaramaz bak kimse Sana ne olur çocuk, çocuk düşmüşse, düşmüşse denize Çocuk kurtarmayı Korkak bırak balık tut sen de Balık Ramon'a koşsun seninle lay lay, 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 lay. istiyor gittin evine Baba sen kalmak istiyorum dedim be Senin için gururun yok mu söylesene lan Aile seni oğlum baktım Türkiye'ye lay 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 lay